Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bilmediğim adını bilmiyorum gerçekten.
Nasıl bilmiyorsun ya? Great, great diyor. Hadi birinci kamyona binelim.
Allah, biniyorum hemen. Bir şey oluyor. Anne birinci kamyona bin.
Bindim.
Evet, annem de yanımızda. Şurada üstünde friend yazıyor. Evet, friend.
Sarışın o.
Evet ama kafası Türk değil misin Ale? Senin kafanda baş Amerikan bayrağı falan var.
Amerikan.
Atla atla atla, kaç kaç.
Bağırmadan.
Anne bayrağı diyor. Kaç kaç kaç. Abla geliyor.
Hi Melikşah. How are you?
Ne? Ya Allah, yapıyorsun anne ya?
Oyunun adı Meşa.
Ne? <laughs> İngilizceyi bilmiyorum ki.
New House. Yeni ev.
Yeni ev, evet. Yeni evimize taşınıyoruz hadi anne.
Hadi bakalım.
Evet, yeni evimize taşınıyoruz. Bir dakika olmuş bile. Hadi bay bay.
Waiting for players to load. Diyor ki ne oyun açılıyor diyor.
Şaka. Oyun açılıyor arkadaşlar.
Ve yedi oyuncu varmış.
Nasıl ya, orada ben sana yalan. Bu oyunu anneme ben öğrettim. Evet arkadaş.
Bütün oyun. Evet hadi.
Evet şu hemen yatağa gidiyoruz arkadaşlar biz.
Hemen odamıza gidelim yatağımıza.
Yatağa gidip yatağımızı belliyoruz.
Mavi oda. Evet. Benim yatağım her zamanki gibi kapının önündeki yatak.
Evet, benim yatağım en ortadaki mavi odada. Zaten mavi odada e, şu en ortadaki odamız.
Hadi gidelim yiyeceklerimizi. Hadi gidelim yiyeceklerimizi toplayalım.
Ay, ben yatamadım. Benim yatağımı bir ara ben başka yatağa yatmasam da başkasına vermişlerdi.
Nasıl?
Annem şarkı söylüyor. Telif gelecek.
Papatya doğru haklısın.
Telif gelecek bak.
Doğru haklısın. Hak veriyorum sana Meşa. Oyun dondu ya Meşa.
Bazen oyun donabiliyor arkadaşlar. Bu oyunun bir bakı var, oyun donuyor.
Meşa mavi odada kurabiye buldum.
Dondu. Dondu.
Meşa mavi odada kurabiye buldum.
Annemle arkadaş olduğumuz için oyunda e, e, hepsi aynı çıkıyor.
Mavi odada kurabiye buldum.
Evet. Ama bize Bodrum'un anahtarı lazım.
Bu çocuk gibi işte.
Bodrum'un anahtarı yok. Zaten Bodrum olmuş.
Bu ufaklık kaç bakalım önümden.
Evet arkadaşlar, Bodrum'a gitmiyoruz. Zaten Bodrum açık değil ki. Bodrum'un yüklenmedi daha. Neden çünkü?
Elma buldum pembe odada Meşa.
Evet, yukarılarda çıkacağız. Şu an en alt kattayız arkadaşlar biz. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Ma- yukarıda mavi odaya gideceğim. Ben neden elmamı yemedim? Ee, az önce ee, kama ya kardeşim söyleme.
Pıtır pıtır pense elmamı yerse arkadaşım Melikşah oyundan çıksa.
Arka, arkasını dönseydi. Evet arkadaşlar, ay e, benim e, görüntümün altında bir tane enerji gözükecek. O enerji bizim canımızı belliyor. Şu an kurabiye yiyeceğim. O kurabiyeyle e, o can on beş arttı. on beş artı yazdı ekranda.
Meşa yeşil odada para buldum.
Her şeyi bana söyleyin.
Sen niye bana Söylemiyorsun?
Bilmem ne, çünkü sen benden önce davranıyorsun.
Aa, yeşil odada iki para bir kurabiye.
Evet arkadaşlar, annem bilgisayar sanki. Bilgisayar değil tabii ki de.
Tabii bilgisayar değil.
<laughs> Bilgisayar.
<laughs> Computer.
<laughs> Kompütür mü?
İngilizcesi.
Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayar demeyin.
Aha karardı.
Sıyar mıyız? <laughs>
Geliyorlar Nişat, geliyorlar.
Pizzacı geliyor. <laughs>
Ben şu şeye de bakacağım ya.
Abi gülmekten ölüyorum ya.
Neyse bulamam ki. Neredesin oğlum, neredesin?
Telif girecek.
Neredesin?
Neredesin? Neredesin? Oğlum neredesin değil, neredesin? Benim saçma kelimelerimden biri. Kendi yanlış mı?
Kara çocuk kaç.
Kara çocuk.
Orada bir kara çocuk var Nişat.
Zenci o.
Zincir.
Zenci.
Hadi otur otur. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ben gelmiyorum sana küstüm.
Ben biraz kurabiye yiyeyim arkadaşlar. Hadi bana yemek yemek masasında yenir.
Ben de annemi yiyeceğim.
Ayakta yemek yenmez. Pizza ye.
Ben bu oyunda hiç o kurallara uymuyorum. Şu an ayakta elmamı yiyorum.
Gerçek hayat duyuyor musun ki?
Uyuyorum.
Geldi pizzacı.
Gerçek hayatta da uy uymuyorum.
Pizzacı ye. Benim pizza sucuklu kaşarlı olsun pizzacı. Mantar da olsun içinde.
Geldi filan ne ne söylüyor.
Yedim.
Dur lan ben gelmedim şimdi.
Pizzaları yedim. Elmayı yemiyorum.
Allah.
Elmayı saklıyorum.
Ben ben şimdi seni saklayacağım.
Elma elma kurt tutacak beni. Hadi odamıza gidelim.
Anne ben daha yeni geliyorum. Odaya gitme bence.
Karşılaştık, gördün mü?
Evet, pizzamı alayım arkadaşlar.
İkimiz mi varız? Yok. Yok. Ay yok yok yok.
Evet, odamızda biraz duracağız arkadaşlar.
Şimdi kızlar gelecek.
Hayır, kırkızlar gelmeyecek. Haber var ya, başlamadı.
Evet.
Arkadaşlar haberi izleyeceğiz. Yukarıdan herkes skip dediğinde, skip demek geç demek arkadaşlar, yanlış anlamayın lütfen. <laughs>
Ben Melikşah'ın teyzesiyim.
Evet.
Herkese kolay gelsin.
Evet teyzem, teyzem de var.
Evet Melikşah'la şu an kanka ne haber?
Kanka kanka.
Hadi dans.
Haydar'la döverim seni.
Dans kanka.
Haydar haydar.
Hadi speed.
Skip skip skip.
Evet. Aa, diğer kişi görmedi ya. İzlemek lazım.
Hadi o zaman dans. Yok. Belki anne sen de. Neden iki kere mi sizlere diyor, onu anlayamıyorum. Allah kafam acıdı. Uh. Gerçekten telefon kafama atayım derseniz hayır. Hiç ses çıktı mı? Ses çıksa kırıldı da. Kafam çok hızlı salladı. Hala ben skip demeyi unutmuşum. Sıkınları patronlarıymış arkadaşlar. Benim pek İngilizcem yok.
Evet şimdi yatıyoruz. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geçmezse.
Yattım.
İyi geçmezse benden bulma sorununu.
Sana cepte başına
Sallıyorum kafayı. Salla kafayı. Evet. Evet, şu an bize yirmi enerji verecek arkadaşlar. yirmi enerji veriyor.
unutulacak günler,
Hayır. Telif girecek.
yaşanılacak.
Telif girecek, telif.
Ay kolum acıdı.
<laughs> Telif girecek arkadaşlar. Hele şu.
Telifi boş ver, kız girecek şimdi.
<laughs> Ya yürü ya.
Benim başımda niye bir küçük çocuk benim tepemde duruyor?
Neden? Çünkü o benim çocuğum.
Ne zaman çocuk yaptın Annesi
Bak bana benziyor. Anne saçı saçı benim benim saç modelimi çalmış. Polis yakalayın, benim saç modelimi çalan bir kız var.
Dur dur, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Aha geldiler.
Ben saldırmayacağım abi. Uyuyana hiç kimse dokunmaz.
Nerede bizim oda? Meyşa bizim odadalar. Lan kalk. Yaptım ya. Bizim odada Meyşa vur. Meyşa vur.
Ben mi vuracağım?
Vur vur Meyşa vur vur.
Anne tek sen mi varsın?
Meyşa tek bir daha var ama vur Meyşa vur. Neredesin Meyşa vur.
Geldim.
Vur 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 Meyşa vur.
Ağzını burnunu sen kıza mı el kaldırdın?
Öldü öldü. Öldü öldü.
Kıza el kaldıran ilk kişi.
Biri bana can verdi sanki.
Evet arkadaşlar, kızlara el kaldırılmaz.
Aa, biri bana can verdi.
Kızlara el kaldırın.
Aa, beni fulledi canımı.
Bana da verdi.
Teşekkür ederim.
Bana da verdi bu arada.
Buraya yazalım. Thank you.
Thank you. Ben nasıl yazılacağını bilmiyorum.
Thanks.
Evet arkadaşlar, şu an kameramın altında kalıyor. Şu an ben bir asker selamı vereceğim.
Yazdım thanks.
Evet arkadaşlar, asker selamı veriyoruz.
Sana da verdim Ayşe.
Ha.
Aa, bebeğe verdim. Hadi gidelim.
Bak ben de şimdi asker selamı veriyorum. Hıt, asker selamı. Şimdi biraz tavuk hareketi yapayım.
Hadi hadi. Şimdi zaman tavuk hareketi yapacak zaman değil.
Ne yapacağız anne?
Ne yapacağız Meyşa?
Tabii ki de tahtayla pencere, tahtalarla pencereleri kapatacağız.
Pencereleri kapatacağız.
Tahtalarla ne yapacağız? Kendimizi kapatacağız. Öyle değildi. Dükkanı kapatacağız. Dükkanda mıyız?
Hadi bakalım kimin adı çıkacak? Benim mi çıkacak, senin mi?
Her zaman annemin adı çıkıyor. Ben annemde şüpheliyim. Annem e, e, Roblox'un yapımcılarıyla arkadaş mı diye.
Benim ne işim olur Roblox'un yalancısının falan.
Admin ile arkadaş bence Roblox'un. Ada bu oyunun yapımcısıyla arkadaş. Bence bu oyunun yapımcısıyla e, yapımcısı tanıdığı annemin. E, o yüzden e, hep annemin adı çıkıyor.
O değil de benim bu hayatta tek tanıdığım sensin. Nasıl olacak o iş?
Nasıl tek tanıdığım sensin ya? Belki anne tek tanıdığım sensin derken baş, aile üyelerinden başka bir şey yok mu?
Bak.
Evet. Şimdi saydık mı o kadar kocaman aileyi? Yani onu sayarken ya, ben çalışmayacağım.
Kalk çocuk çalış çalış durma öyle.
Amele miyim ben?
Uy uy uy. Ben amele değilim, ben sizi çalıştırıyorum. Ben patron. Çalış lan, çalış. Çalış. Çalış dedim sana. Çalış.
Çalış çalış.
Çalış. Çalışsana anne.
Durma çalış.
Bak koşuyor. Ben bunun patronuyum, buna bir. Ne yapıyorsun, duvara girdi.
Hmm.
Anne telif girecek. Çalış.
Kaç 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 kaç.
Nereye kaçıyorsun? Çalış dedim sana. Anne neden ben gördün? Ay sen hiçbir şey yapmıyorsun ki, nasıl birinci oluyorsun?
Bitti. Bakalım benim adım yazmayacak bu defa galiba. Bunu yapamadık.
Hiçbir şey yapmadım ki, sen çalış çalış diyorsun.
Pizza gelecek değil mi? Oturuyor.
Evet oturalım hemen.
Oturalım.
Evet Yusuf diyor. Yusuf diyor, Yusuf.
Hmm.
Oh belim kırıldı. Hayır neden bu oda soğuk anne?
Bilmiyorum ki buradan
Üşümeye başladım arkadaşlar. Yeni odaya taşındık biz.
Ya yerimi kaptı ya.
Anne biz yeni odaya taşındık bu arada. Bundan da bahsedecek misin?
Nasıl yeni odaya?
Hani başka odadaydık ya.
Hmm. Ya benim o değil de yerimi kaptı Melisa.
Yeni odaya taşındık.
Pizza bana gelmeyecek.
Bana gelecek arkadaşlar. Benim yerimin olduğunu herkes bilir.
Gerçi canım full ya. Pizzaya gerek yok.
Benim bir tane pizzam var zaten. İkinci pizzayı alacağım. Ah tokat. Aa, nereden geldi bu tokat?
Evet geliyor pizzalar. Oo.
Dön, dönüyorlar e lan.
Aa, sana da gelmedi. Hadi yakala.
Oyunun yapımcı. Alo ne yaptın sen bu oyuna? Oyunun ağzı burnu kırılmış.
Hadi yakala yakala. Yakala yakala.
Bana yemek vermeyen çarpılsın. Kelime bulamadım. Bana yemek vermeyen ne yapsın? Rüyasında kötü şeyler görsün.
Bizim odaya gelmiyor musun?
Sence oyunda bizden başka biri mi var?
Var bir sürü insan vardı masada görmedin mi?
Telefona yumruk atıyormuş gibi yapıyorum ama atmıyorum gerçekten. Çalış çalış çalış. Telefona neden çalışıyorum?
Bütün camları tahtayla kapattık.
Kafayı.
Yine de kırıyorlar. Nasıl beceriyorlar bilmiyorum.
Evet arkadaşlar bu oyunun kuralı cama kural. Ama alt kattan geliyorlar. Üst katın penceresi kırık oluyor. Ben bu oyunun mantığına tüküreyim. Puh.
<laughs>
Sadece ses çıkardım, tükürmedim ki. Böyle bir şey de yapabiliyorum ben.
Geliyorlar. Kırdılar camı. Bizim odadalar evet.
Al kırdın kırdın.
Saldırın.
Al kırdın kırdın.
Saldırın, saldırın, saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın.
Düşmana saldırın.
Ana bak şimdi bir gün telif girecek ya. Bu ağzını burnunu, ağzını burnunu Haydar sok. Sen onunla kapışırsın. Vur parayı çıkar. Neden öldürmedin? Ben pizzam diyemiyorum ya.
Öldürdüm.
Ben
Niye yiyorsun ki? Şimdi belki hoşuna gitti can verir.
can ver.
Hadi bana da can ver. Versene ya. Ben can versene. Ne olur ya.
Annem dilenci gibi can ver diyor.
Bana can ver ya. Hadi bir can ver ya.
Can ver oğlum, gerizekalı.
Can please can can.
Ver lan çok.
Hadi versenize ya.
Can yaz, can can.
Vermiyorlar.
Arkadaşlar can yazıyorum ben.
Vermiyor ki. Vermiyor. Belki neyse hadi gidelim. Hadi bana da ver.
Ben can yazıyorum.
Ne olur bana da versene ya. Vermiyorlar. Hadi bana ver.
Gönder bastım. Evet, can diye söylüyorum arkadaşlar. İnşallah bak üstünde can yazıyor.
Ne yapacak bu kendine?
Can. Aa anne! İlk keşfeden o oldu.
Andrea.
Andrea bize can vermek. Evet, Bodrum'a gitmiş. Şimdi Bodrum'a Skallar mı çıkacak?
Kötü çocuk down there. I think a bad car is door.
Küçücük.
Wasn't Stay on
Uş, uş, uş. Evet, mutfağa kaçalım lütfen.
Sessiz ol diyor. Yakalanma diyor. Hadi hoşçakalın.
Aa, annem İngilizceyi biliyor mu?
Stay kitchen don't cross.
Anne bak neyi düşürdüm.
Bu ne?
Ben düşürdüm. Evet arkadaşlar.
Ses yapma.
Evet şu an Leis alabilirim Leis. Leis alabilir. Ama genelde böyle değil de çıktıktan sonra değildi.
Hadi bana can ver. Aha bana can geldi.
Hayır.
Ben verelim.
Masanın arkasındakine verdi.
Bana da ver ya. Bana da ver.
Anne bu seni aldatmış. Başka biri var masanın arkasında bir kız.
Bana da ver ya. Can ver ya.
Evet anne, Skalliler çok hızlı yürüyor. Arkadaşlar bu oyunda bir bak var, Skallileri bu kadar hızlı yürümüyordu. Git harekete geçin özel harekat.
Hiç.
İşte geliyor özel harekat.
İşte geliyor. Özel olarak ne şarkı yapıyor tutmayı yapmadın ya.
<laughs> Telif girecek ki. Bu, da, bu videoyu odaya dedim. Videoya gerçekten bir telif girecek ya. Şu an ben arkadaşlar e, Bodrum'a girmeseydik e, Skyler adamları e, geliyordu.
Bu da merdiveni yıkıyormuş akıllı.
Bizim ağzımız. E, anne merdiven merdiven e, para aramadım ki ben.
Kafayı. Parayı bulabildin mi?
Evet arkadaşlar şu kutu gibi şeylerin altında para çıkıyor. Bak numaralar var. Numaralarla e, şey alıyorsunuz. İçecek. Şifre yazıp. Annem onu bilmiyor.
Evet.
Sadece numara çıkıyor diyor, adamlardan kızıyordu bir de.
Ne yok?
Anne adam gelmiş dibimize kadar.
Gelmiş mi? Canım yoktu. Nasıl saldırayım?
Elmaları ye. Ben bütün elmalarımı yiyorum.
Ya bana da can verin ya. Niye veriyorsunuz?
Şimdi ben size can verirsem. Nerede bunlar? Ya bak. Zenci çocuğa verdi. Zenci çocuklar yaşayacak bu ay.
Niye bize vermiyorlar?
Adamlar yok ki. Ya ben şeyin arkasına arkadaşlar böyle duvara yapışıyorsunuz. Ondan sonra yan yan gidiyorsunuz. Evet. Adam geldi, ben saklanıyorum. Neyse işte geliyor ödül harekatı. Gel buraya. Gel buraya. Fare. Fareye benzer fare. Parayı alabildin mi?
Ya bir bana can versin ya.
Biri bana vermeyesin can. Sen bana aldın can. Ben de bir şeyler söylüyorum işte. Parayı almak için elimdeki şeyi bıraktım. Para çıkmadı. Annemi dövün. Annem sorumlusu bunun. Ağzını burnunu kırarım. Burnunu da kıralım, ağzını da kırarım. Ağzını burnunu yerde değiştirebilirim. Ya buraya. Ya buraya. Allah. Ya adam. Adam adam değil. Adam adam da adam adam olamamış ki. Allah işte geliyor. Özel hareket.
Vur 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 yeter.
Vurun vur ağzını burnunu kırın. Maskesi var, ağzını burnunu kırmayın. Ensesine vurun. Ensesinde maske yoktur.
Geldi arkadaş. Vur vur ağzına vur. Biri bana can versin ya.
Ya kardeşim.
Bana
Biri bana can versin can. Biri bana versin can. Yat yataklara can. Ben bana a. İn bana kan. Iskana a.
Bir bana can versin ya.
İ. Can ver bana can. Cana. Aynı hayalet de var aramızda.
Yanındaki herkese veriyor, bana vermedi ya. Bana da vermedi.
Can ver bana can. Cancı olsana can. Cancı cancı can. Olur bana can. Oo uyudum arkadaşlar. Uyuyunca yirmi artı can veriyor, onun için uyuyorum. Yoksa nöbet tutar zaten, nöbet tutunca hiç kimse gelmiyor. Evet ben reis alacağım.
Reis miydi?
Reis reis. Reis demeye çalıştım. Annem kimin üstünde <laughs> durduğunu farkında mısın?
Seni.
Çıkardım sobayı, ağzını burnunu kırarım, rüyamda görüyorum bunları.
Şimdi markete mi gidiyorsun?
Evet işte geliyor reis.
Ben sen Vermeyeceğim ya.
Ben Reis'e gidiyorum. Re- Reis alıp yiyeceğim hepsini. Reis alacağım, canımı full tutacağım hep anne. Biterse bitsin Reis. Reis bitiyor. Canını oldukça full tutmaya çalış, tamam mı? Reis bitiyor. Reis. Aga kayıp düşebiliyoruz burada. Adam buzların üstünde kaykay yapmaya gelmiş bence buraya. Buzlar bizi canımızı götürüyor ve yere düşüyoruz. Şu an teyzem ayağa kalktı. Bal.
Aa, düştüm ya.
Ya bu gerçekten.
Canım çok acıdı.
Anne bir adam var, tamam mı?
Yine düştüm. Biri de bana can vermiyor ki ya.
Anne reis al.
Reis aldım reis.
Leys.
Burada üç
Vardı. Aa kırk liraymış. Güzel. Reis'i göm. Göm reisi. Göm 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 göm. Reisimi gömdüm reisimi.
bana can ver ya. Hadi ya.
Anne reisi gömdükten sonra can ne ihtiyacı var? Vermeyin lan bana can. Bana can verenin kolunu kırar.
Aa, düştüm yine ya.
Reisi niye?
Çok pis düştüm.
Kendine gel. Reis diye reklam da yapmıyoruz.
Yine düştüm.
Abi neden ben çok reis dedim? Reis. Reis diyorum, reis demiyorum ki. Neyse reis demeye devam edeyim. Reis neredesin reis? Kafam sallanıyor. Salı...
Neco ne biçim düştün ya? <laughs>
<laughs> Gördün mü? Gördün mü?
Takla attı resmen.
<laughs> Benim adım taklacı güvercin. Ne haber? Ne haber?
Ne haber?
Bir telif girecek şimdi ya. Valla bir gün buna bir telif girerse. Bunu bunu kırarım seni. Evet açtı teyze gelecek. Teyze değil. Bunu bunu kırarım senin bacak bacağıma saldırıyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Evet, saldırdığım bacak bu. Bunu bunu kırarım.
Neyse biraz sakin olur musun rica etsem?
<laughs> Kendime saldırıyorum, sakin ol ama.
Ya bana can ver ya, can ya. Lütfen ya, lütfen.
Can ver bana can.
Lütfen bana can ver, lütfen ya.
Can versene bana can. Canı bitti bence.
Lütfen, lütfen.
Onun. Arkadaşlar kayabiliyorum ne? Çünkü ben kay kay. Allah ne oluyor? Ne oluyor bana, ne oluyor? Oo herkese can partisi. Can partisinde ben de yok muyum?
Ben veriyor mu?
Evet bak.
Hangisi veriyor?
Yunus. Yunus veriyor.
Evet, bana da ver, ne olur, bana da ver.
Yunus.
Bana da ver.
Balık değil miydin sen ya? İnsan olmuş Yunus.
Vermiyor ya, vermiyor, vermiyor.
Yunus insan olmuş.
Vermiyor, vermiyor.
Anne. Balıkla bence bunu öldürüp pişirelim. Öldürüp pişirelim ne? Çünkü bu Yunus yazıyor. Yunus Emre mi la bu?
Vermiyor.
Pizza yiyelim diyor.
Bence bu Yunus Emre. Yunus Emre neredesin?
Ben oturdum pizza yiyeceğim.
Yunus Emre bana can ver. Bak tanıdığınım ben seni. Sen benim sınıf arkadaşımsın.
Good job ve büyük diyor. Pizza gelecek diyor.
Pizza gelecekti. Ama
Pizza ve büyük son package table. Masanın üzerinde olacak diyor.
ama fake pizza. Yani bir Scarlet'in sol kolu gelecek. Yani Scarlet'in e, en güçlü düş Scarlet'in işte ya neyse uzatmaya gerek yok.
Sen masanın üstünde mi yiyeceksin yemeği?
<laughs> Evet. Arkadaşlar ben masanın üstünde yemek yiyorum tabii. Gerçek hayatta bunu yapmayın. Ne yapacaksanız oyunda yapın arkadaşlar.
Son is the door. Biri kapıya, biri diyor kapıya cevap versin diyor.
İnsan masanın üstüne çıkar.
Aha geldi.
Verdi bile.
Şef geldi şef.
Şef geldi.
Maskeli pizza şefi geldi.
Takım elbiseli oyuncu geldi. Evet donu soyuldu. <laughs> Arkadaşlar arkadan donu soyuldu. <laughs> Don soyulma sesi gelmedi mi? Ağzını kırın, ben pizza almaya gidiyorum. Biz aldım ben pizza.
Pizzayı nereden alıyordun ben sen?
Mutfak.
Mutfak pizza yapsaydın aslında.
<laughs> Anne. Annemin adı Unutkan. Sopamı elime alamıyorum. Elime alamıyorum. Arkadaşlar benim tek görevim kaçmak. Allah belanı versin, sopayı elime alamıyorum. Bir insan olarak dışlanıyorum bu dünyada. Tabii de öyle bir şey yok. Tamam, iyileştim artık. Şey, yanında, yanınızda bir eşya olunca ona tıklayınca onu eline alıyor. Sonra sopaya tıkladığınızda da alıyor. Benim için üst kata mı getirdiniz anne?
Nerede ki?
Çık lan yatak odamdan. Vallahi yakarım bu evi ha. Ondan sonra bu evi kim yaktı lan diye evin sahibi soruyor. Hani baksana nerede kalmış?
Ana orada yukarıda kaldı.
Adam dönüyor. Döndü karakuş geliyor.
Ne bu?
<laughs>
<laughs> Ben de karar.
Kim lan bu? Ay ben de kafamdan bir şeyler uydurdum. Allah döndü karakuş geri geliyor. Dönüyor bu karakuş.
Döndü kara kuş. Dönerken kara kuş. Evet ağzını kırdık. Kırdık bunun ağzını.
Paramparça ettik. <laughs>
Ağzını kırdık.
Ne bileyim ben.
Demek TikTok gidiyor. Hayattaki en salak.
Biz yiyeceklerimizi yiyelim mi Melişa?
Ya ya canını fulle anne.
Niye kaldı? Bilmiyorum. Bitti Melişa. Hadi yatağa gidelim.
Benimki bitmedi. Aa yatağa gidelim.
Hmm. Çabuk ol.
Anne canı neden fulledin? yirmi can vermeyecek mi?
Ama zaten yiyecekler yok olacak. Ne fark ederse.
Şaka ama ben şaka yapmıştım.
Ama birbirimizi kurtaracağız o şeyde.
Evet e, o yüzden yanında reisin olması lazım.
Hı.
Ben gerçek ismini söylemiyorum.
Ben reis olurum istersen.
Reklamı. Re Seni mi yiyeceğim?
Evet.
Hı. Abi cips olarak ben e, reklam olmasın diye adını söylemiyorum.
Hmm.
Reis diyorum onu.
Hmm.
Reklam olmasın diye bunların hepsi. Yoksa normal adını söylerdim geçerdim.
Hmm.
Evet reisimizi burada al.
Çabuk gel.
Allah başım dönüyor benim.
Yok gelmemiş. Aha gelmiş. Ben savaşmayacağım ya.
Başım dönüyor. Ben de.
Yanıma gelirse savaşırım yoksa savaşmayacağım.
Gidiyorlar zaten. Aa bizim adamlar gitti. Anne bana geldiler savaş.
Tamam savaşıyorum.
Sopamı çıkartamadım.
Gittiler zaten.
Neden beni kurtarmadın?
Canın gitti mi hiç?
Gitti tabii. Evet Skalleri.
Hadi gidelim. Hadi Melişa gidelim.
Bunların hepsi Skalleri yüzünden miydi? Gözlere bak yani kendi gözümden korktum arkadaşlar. Abi
İkimiz mi kaldık Melişa?
yirmi altı dakika olmuş kayıt.
İkimiz mi kaldık Melişa?
Herhalde. Arkadaşlar kayıt yirmi altı dakika olmuş, şaka maka şaka yapmıyorum. Maka da yapmıyorum. Evet Skalleri marketimizi soymuş. Ben ona reis almıştım reis. Reisimi nasıl aldı sen benim reisimi? Bence kesin canını fullleyecek reis alıp.
Bu dedeyi hiç sevmiyorum ya.
Skalleri patron.
Dede dede mi olur? Çiçekli mi çiçekli?
Çekim çekli de anne. Bu arada ee, bu neymiş biliyor musun?
Hadi gidelim.
Hani ben neden geride başladım?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben geride başlıyorum. Evin kapısının önünde başlamam gerekirken.
Severi bul diyor. On server found out.
Severi bulacağız. Sever. Kimi sever?
Gençler sever.
<laughs> Kim beni seviyor anne? Beni seveni söyle. Bir pil bitiyor.
Şarjım bitiyor.
Evet.
Fazla bir şeyde.
Ya yüzde on beş kaldı.
Hala video mu çekiyorum? Ee? Güzel şarkılar Müzik sesi boyunca gidip bakıyorum.
Bak sakın müzik açma.
Özüne gel kızım lütfen güzel.
Telif girerse ağzını burnunu kırar. İnşallah telif girmez arkadaşlar. Telif girerse.
Yanıma gel Melisa.
Gençler ben oyun geriye attığı için geç geldim. Sınıfa geç gelen çocuk gibi oldum ya. Anne düşeceğim. Çok kişi var.
Nereye oğlum?
Neden?
Can vereceğim sana düşersen.
Nasıl can vereceğim?
Seni çıkaracağım ya düşersen.
Ve can vereceğim dedim.
Can vereceğim derken kendi canımdan veriyorum seni çıkarmak için.
Can değil, enerji.
Ya ya.
Enerjimiz canımızı belliyor. Ben kesin düşeceğim. Elim terledi arkadaşlar. Yani
Ya düştüm Melisa, kurtar beni.
ben de düştüm.
Ay aynı anda düştük. Ben seni kurtarıyorum.
Ben de kurtaramıyorum seni.
Ben de seni kurtaramıyorum. Bittik.
Evet arkadaşlar. Aa, kurtarabiliyorum.
Ben de tıklıyorum ama olmuyor.
Ben.
Aynı anda düşmeseydik keşke. Hadi Allah rahmet eylesin. <laughs> Ruhuna el Fatiha.
Evet arkadaşlar. Ee,
Ruhuna el Fatiha. İnşallah öldüm.
evet ben şakadan hafs falan diyor.
Haydi iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.